Hay nereye bakıyorsun, aslan geliyor sana. Bu kocaman arazide tek başına ne geziyorsun ya? Yok ya, bir sürülermiş ya. Ne tek başınası. Varmış iyi varmış ya. Da ne geziyorsun yine burada? Ya ilk aslan geldiğinde koşaydın sürüye doğru ya. Vallahi bunlar bunu yer. Hı. Yardım çağırıyor, bağırıyor. Diğer aslan niye izliyor onu ya? Geliyorlar herhalde. Diğerleri de geliyor. Bak hele diğer aslan oturmuş. Oğlum durma, koş. Koş sen de koş. Sen de koş. Diğeri bak. Bak hala duruyor ya. Oğlum koşacaktın ya. Yardım geldiğinde koşacaktın ya. Anam bu yenmeyi hak etti biliyor musun? Koş oğlum koş. Geri koş. Yalnız doğanın kanunu ya. Bunlar da yemezse bunlar ölür. Bak o kadar hayvansınız. Yiyecekler elbet birinizi. Aslanlar çoğaldı baya. Bak hele o kadar dişi, en sağda bir tane erkek var. Baba rahat ya. Yakalarlar yer. Gerçi erkek saldırdı mı var ya kırar boynu, yemin ederim ya. Erkek boynu atladı mı tamam. Bir de farları var ya kör. Bildiğin kör. Kokudan dolayı gidiyorlar oraya. Çok fazla göremiyorlarmış. Heh. Yine kaldı ziyanın biri. Bu kadar aslandan seni biraz zor kurtarırlar. Ha, iyi yardım geldi.
Zor bir hayat ya. Biri ölecek, biri doyacak. Bayılıyorum ama belgesellere. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bu video da kısa zaten.